Halil Recber piyasalardan herkese merhabalar değerli arkadaşlar. Şimdi son belki de dakika gelişmesi olarak da geçmek istiyorum. Çünkü endekse gelen satış bizim bir süredir beklediğimiz aslında buraların bir dağıtım bölgesi oldu. Yani distribüsyon dönemi olduğuna yönelik işaretlerimizi arttırmış durumda. Ee, ne anlama geliyor? Gerek otuz endeksten gerek yüz endeks üzerinden gidelim. Çünkü e, görmüş olduğunuz gibi bugün e, önemli de bir gün. Yani önemli bir gün olabileceğinden de bahsettik. Neden? Çünkü e, sonuçta daha önce de bahsetmeye çalıştığımız endeksin burada bir tepki hareketi içinde olduğunu birkaç gündür e, ifade etmeye çalışıyoruz. Aslında şöyle sol omuz baş sağ omuz olarak bahsetmiş olduğumuz süreç son bu hareketle birlikte bir yerde teyit edilmiş oldu ve fiyatlar bugün şu nokta itibariyle baktığımızda yüz üç bin üç yüz, yüz üç bin yüz seksen, yani beş günlük ortalamasının altına çekilmiş olması şu görmüş olduğunuz mor hareketli ortalama, yani yüz bir bin sekiz yüzlere doğru bir geri çekilme getirecektir. Bant iyicene sıkışacaktır. Yani e, bunun örneğini e, birkaç gün önce sizlerle paylaşmıştım. E, bantların dönmesi alttan üstten bandın gelip e, yukarı hareketi engelleyecektir. Yükselişin satış fırsatı olması konusunda bir e, ihtimalden bahsetmiştik. Şu an için bu sürecin e, oldukça fazlasıyla işaretini görüyoruz. Yani ne anlama geliyor? Çok fazla uzatma da diyebilirsiniz. Hemen yüz üç bin yedi yüz altmış iki alıyorum. Endeks tarafında. Şöyle biraz daha aslında küçültelim. Ona göre gidelim. yüz üç bin yüz endeks tarafında alacağım. Birkaç hisseye de bakarız. Dünkü kapanış yüz üç bin yedi yüz altmış iki. yüz üç bin yedi yüz altmış iki. Ee, haftalıkta şöyle bakalım sekiz, sekiz, on bir, sekiz, iki, yüz iki dört yüz elli bir. yüz iki dört yüz elli olarak alalım. Aylık kapanışı da aldık mı şu an? Bunu da halletmiş olacağız. otuz birindeki kapanış. yüz dört bin yüz diyelim. yüz. Şimdi en yüksek ne görüldü? yüz beşler görüldü. Ne zaman görüldü? Dün, evet, dün yüz dört dokuz yüz yetmiş beş. Tamam, yüz dört dokuz yüz yetmiş beş. Şöyle bakıyorum. Ee, şu an için yüz üç bin yüz. Evet, satış gene e, hızlanmaya başladı. Peki günlükte bugün en yüksek ne görüldü? Ona bakalım. yüz dört dört yüz elli beş. Yani dünkü tepeyi göremedik. Bakın bu Ciddi bir eğitim niteliğinde bir çalışmadır arkadaşlar. yüz dört bin, bakın tepeler dün sabah burası görülmüştü. yüz dört dokuz yüz elli, dokuz yüz yetmiş yedi tabloya göre haftalıkta neydi? yüz beş direncimizdi. Şimdi büyük ihtimalle artık biz satıcılı tarafa geçeceğiz. Aylıklarda. Haftalıklarda yüz beşe yakındık. yüz dört üç yüzün altına gelmiş olması, yüz üç üç yüzün bakın bütün alıcılı tarafı, yani ilk mavi geçince ikinci mavi ihtimalinden bahsediyoruz ya tablomuzun özelliği gereği. Biraz daha büyüteyim. Daha. Evet, şimdi ne oldu? Bütün tablo bu hafta te- test edildi. Bizim de direnç olarak ifade etmiş olduğumuz seviye, bakın haftalıklarda buraya dokundu. Şimdi artık aylıklarda yüz ikilere, hatta yüzlerin altına doğru hareketlerden bahsediyor olacağız. Peki son durumda şu anki tabloya baktığımızda yüz üç dört yüzün altında mı endeks? Hemen dönüp bakalım. Şu an yüz üç bin arkadaşlar bakın. Yani günlüklerde bugün en yüksek ne görmüştük? Biraz önce bahsetmeye çalıştım. yüz dört dört yüz elli bakın. yüz dört dört yüz elli yani bugün sarı bölgeyi geçememesini zaten bekliyorduk. Neden? Yine eğitim niteliğinde bant yukarıda adeta bariyer gibi. Bunun anlamı şu. yüz üç dört yüz altındaki her e, saatlik kapanışta biz endekste nereye bekliyoruz arkadaşlar? Bugün yüz iki bin altı yüz. yüz iki bin dokuz yüz, yüz iki bin altı yüz zaten yüz üç binlere yaklaştık. Dolayısıyla bizim senaryomuza göre haftalıkta bu hafta yüz iki bin dört yüzün altına gelecek olur. Orada bugün çarşamba olduğunu düşünecek olursak, kapanışı görecek olursak çok büyük ihtimalle yüz bir bin, yüz altı bin. Yani haftalık bazda da aynı zamanda son dönemin bakın yüz bir bin yedi yüz en e, satıcılı haftasına dönmüş olabiliriz. yüz iki bin dört yüz yani yüz bir binlerin altına gelen hareketi konuşuyor olacağız. X otuz yakın vadeye geldiğimizde, çünkü hisselere de bakacağız. Hisselerde de e, sıkıntının oluşmaya başlayacağını söyleyebiliriz. Kar realizasyonlarının. Ama ne diyoruz? Endeks ne olursa olsun sizin pozisyonunuz iyi olsun. Önemli olan bu. Varant var. Pardon, varant diyorum, özür dilerim. E, kaldıraçlı piyasa var. Burada icabında açığa, açığa satış bile denenebilir. Riskleri herkes biliyor arkadaşlar. Artık söylememe gerek yok. Varantta da işlem yapsanız, kaldıraçlı piyasada işlem yapsanız artık riskleri biliyorsunuz zaten. Riskleri bilmeden bu iş piyasada işlem yapmak kadar riskli bir şey yok. Kumardan farksızdır. E, ne diyoruz? E, benim her zaman söylediğim bir sözüm var. Bunu bir kere daha hatırlatıyorum. Çünkü dediğimiz gibi amacımız burada eğitim e, konusu üzerine gitmekse, bakın ilk slaytımızdaki ilk e, giriş ve ilk Slaytımız. Ne yazıyor arkadaşlar? Asli işinize gösterdiği özeni yatırımlarınızı değerlendirirken göstermedikten sonra finansal piyasalar, borsa, forex artık hangisini, kaldıraçlı piyasalar, e, hangisini risksiz e, yönetme biçiminden uzak hareket ederseniz kumardan farksızdır. Evet. Dolayısıyla ben hemen dönüyorum piyasaya tekrar. Şöyle Matrix üzerinden size son dakikadaki e, noktaya bakıyorum. Endeks yüz bin dokuz yüz otuz endeks yüz otuz bin dokuz yüz yirmi beşe kadar geldi. Anlamı bugün otuz endekste şöyle yapayım. Hadi. Şöyle yapıyorum. Güzel. Ee, diğer taraftan pozisyonlara bakıyorum çünkü. Evet, düşündüğümüz gibi gidiyor. Evet. yüz otuz bin dokuz yüz yirmi beşi gördük. yüz otuz bin dokuz yüz yirmi beş. Dünkü e, kapanışı kapanışı kaçtı dün? yüz otuz bir bin dokuz yüz yirmi beş. Hemen giriyoruz. Bugünün en azından dokuz yüz yirmi beş şöyle bakalım. yüz otuz bin dokuz yüz yirmi beş buraya dokundu. Ee, büyük ihtimalle artık yüz otuz beş kırıldığı için günün ilerleyen saatlerinde şu bölgeye doğru geri çekilmeler görebiliriz. Haftalıklarda da aynı şekilde ee, eğer haftalık, ben şuradan bakıyorum, günlük haftalık açısından değerlendirme yapalım. yüz otuz bin altı yüz elli. Evet, hemen alıyorum. yüz otuz bin altı yüz elli haftalık. Evet. Bu hafta en yüksek ne görüldü? Dün görüldü. yüz otuz üç bin yedi yüz görüldü. Bunun anlamı şu. yüz otuz üç bin yedi yüz yani e, alıcılı bölgeye yaklaşmış ve şu an için bunun e, yüz otuz bir bin beş yüzün altında olduğu için büyük ihtimalle yüz yirmi sekiz bin sekiz yüz elli, yüz yirmi sekiz bin beş yüzlere doğru bir geri çekilme otuz endekste de göreceğiz gibi gözüküyor arkadaşlar. Evet, şimdilik aslında e, söyleyeceklerim bunlar ama hisseler tarafına şöyle bakalım. Garanti Bankası. Garanti Bankası bakın çok ciddi sıkıştı. İlerleyen saatlerde dokuz sıfır iki çok önemli bir bölge. Alıyorum. dokuz sıfır iki. Şu an için çok kötü gözükmüyor ama dünkü tepesi dokuz yirmi sekiz, dokuz on dokuz bu seviyelerin altında.
Tahmin ediyorum ki dokuz sıfır üçün altına bir e, geri çekilme büyük ihtimalle burada bizim daha önce bahsetmiş olduğumuz sol omuz baş, sağ omuz veya üçlü tepeye yakın bir görünüm, yani negatif görünümü gündeme getirecek. altmış dakikalıklardan şöyle bakalım. Sıkışma devam ediyor. Eğer hmm, saat on iki bir geçiyor. Saat iki açılışında Garanti Bankası'nda dokuz onun üzerinde bir hareket göremezsek büyük ihtimalle öğleden sonra Garanti Bankası'nda da bir satış sürecini göreceğiz gibi gözüküyor. Bunun ötesinde e, başka hisseler tarafında şöyle bakıyorum. E, başka hisseler tarafında şöyle bakalım. Hemen şöyle mesajlarıma da bakıyorum çünkü eksiler tarafında ne var? Şöyle bakayım. Dolara da döneceğim arkadaşlar. Dolara da bakacağız. O ciddi satışlı olan hisseler var. Yani büyük hisseler var. Büyük ihtimalle bilanço dönemi olmasa da bir e, sıkıntı. Türk Hava Yolları, evet. Türk Hava Yolları bahsetmiş olduğumuz gibi arkadaşlar gerçekten e, Türk Hava Yolları'nda da bir sıkıntı göreceğimizi söyleyebilirim. Daha önce de bahsetmeye çalıştık. Önemli bir hat kırılıyor. Daha önceki dip on üç seksen beş, bunun altında e, kademe kademe buraya çekilebilir mi? İhtimal dahilinde artmaya başladı. Aselsan'a bir bakalım. Aselsan'da da kırılma biraz şiddetlenebilir. Daha önceki alt band olan, e, dün akşam bahsetmiştik. Dün akşamki videomuzu Aselsan burada izleyebilirsiniz. Halkbank oldukça zayıftı. Halkbank. Halk B. Halk B diyeyim. Evet, bence e, asıl büyük kırılma sanki Halkbank'ta şu yedi yirmi ikilere alt banda doğru gelecek gibi. Vakıfbank çok güçlüydü ama burada da büyük ihtimalle artık bakın negatif uyumsuzluğu gerek H D T R üzerinden bakayım. H D T R'de şu an için daha tam anlamıyla bir negatif uyumsuzluk yok ama R S I çok büyük, burada da çok büyük bir uyumsuzluk yok ama zirvede olduğunu düşünüyorum. Burada da bir kar realizasyonu göreceğiz gibi gözüküyor arkadaşlar. Hisseler tarafında bizim e, yakinen takip ettiğimiz E K G şu an için tepki veriyor. Şu dibi görmediği, otuz sekizin altını görmediği, orada kapanış yapmadığı müddetçe burasını ben hala dip olarak görüyorum emlak gayride. Onun için belki biraz daha sabır olacak. E, tahmin ediyorum ki burada e, ciddi tepkiler, ciddi e, yükseliş hareketi olacağını e, düşünüyorum ve beklentimi burada koruyorum. Kozalarda biliyorsunuz e, Koza'yla ilgili dün e, bir yorumda bulunmuştuk. altı sıfır üç, evet, burada da bir tepki geldi. E, gün içi fırsat verdi. Hatta e, pay piyasasında ciddi e, imkan fırsat verdi. Biz de bunu tabii ki değerlendirdik. E, Koz al şöyle bakıyorum. Şu an dengeleniyor. Evet. Sıkıntı yok. Görüyorsunuz. En azından e, bizim söylediğimiz bu kağıtlarda biraz daha dengelenme var. Güzel. En azından takip ediyoruz. E, bunun ötesinde başka dolara şöyle bir bakalım.
Dolar dolar dolarsa da olsun, boşalırsa boşalsın. E, demişti ya Cum, şey pardon Başbakan. Biz öyle demiyoruz tabii ki. Evet arkadaşlar, eğer düşündüğüm olacak olursa burada tekrar bir e, şeyden bahsediyor olacağız. dört saatlik grafiğe bakıyorum. Bir sıkıntı yok. Bir sıkıntı yok arkadaşlar. Öğleden sonra belki biz dolarda bir hareket göreceğiz. altmış dakikalık grafiğe baktığımda evet, öğleden sonra tekrar büyük ihtimalle dolarda yukarı yönlü altmışlara doğru, beş yirmi altılara doğru pardon, beş yirmi altılara üzerine bir hareket göreceğimizi tahmin ediyorum. Euro dolara şöyle bir bakıyorum. Euro dolarda, Euro dolarda eğer e, bakıyorum sanki biraz da dar alanda seyredecek gibi. Eğer bir on üçün altına gelecek olursa, ki şu an için direnç bölgesinde, tekrar ikinci dalga satıştan bahsediyor olacağız. E, altın fiyatlarına şöyle bir bakalım. Altın fiyatları şu an için e, güçlü durmak istiyor. Yatay bir hareket. E, güçlü duruşunu sanki korumak istiyor, isteyecek gibi. Evet, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Bu arada tabii ki yine bir hatırlatma yapmak istiyorum. Reçber Eğitim Danışmanlığı olarak e, biz e, yapmış olduğumuz çalışmalarda e, gerek internet üzerinden, gerek özel eğitimler, gerekse e, sınıf eğitimleri olmak üzere tüm tarihleri, detaylı bilgileri sayfamızdan görebilirsiniz. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Herkese bol kazançlar arkadaşlar.